Önceki bölümde kameranın gimbal'ın bir parçasını evde unuttuğum için İstanbul'dan kargo ile Fethiye'ye gelmesini bekledim.
Sıkıntı büyük.
Tabii bu sırada saat 12 olmuştu ve ben parçayı aldıktan sonra yola başladık. Likya yolunun dik ve zorlu patika olmasıyla hiç antrenmansız olan Serkan yolun yarısında neredeyse pes etti.
Şu an geride.
Daha sonra mola verdiğimiz yerdeki su kuyusunda kendimizi mükemmel bir manzara ve suyla serinlettik. Hemen sonrasında Olcay ve Nagihan'la tanıştık. Onlarla birlikte Likya yolunu yürürken Kozağaç'ta gözleme yerinde mola verdik. Orada Furkan ve Suat ile tanıştık. Kalabalık olarak yola devam ettik. Güzel bir yer bulup kampımızı kurup çayımızı demledikten sonra gece boyunca arkadaşlarla iyice kaynaştık ve artık 6 kişiyiz ve yeni güne hazırız.
Evet, ikinci günün sabahına uyandık. Gece boyu acayip rüzgar vardı, acayip fırtına vardı. Yani yağış yoktu ama rüzgar hayli hayli vardı. Hatta gece bir ara ateşimiz yanarken öyle bir rüzgar başladı ki ateşi söndürmek için böyle toprak moprak attık üzerine, taşlar falan doldurduk. Acayip mücadele ettik. Şu an bulunduğumuz yer hemen karşıda, yani Kozağaç'ı geçerken, Kirme'ye giderken hemen sağ tarafta müthiş bir manzara var. Akvaryum koyunun falan görüldüğü yer. Tam olarak oradayız. Burada gün batımları da muazzam oluyor. Dün akşam yetişemedim. Tam sonlarına yetiştim. Şimdi toparlanacağız birazcık. Hatta söndürdüğümüz ateşi de göstereyim. Tabii uçaklarla misafir ettim. Buraya kadar getirip bazı yerlere sırtımda taşıdım. Kameramanım şu an uyuyor. <laughs> Daha aşağıda ben çıkamam. <laughs> Keyif pezevengi oldu. <laughs> Rahat olunca, konfor bulunca tabii ki uyuyor. <laughs> Hepimiz gibi. Yani böyle bir yere kurulduk işte gece. Birazdan yola çıkıp devam edeceğiz. Kayalıklar tepeden tepeden. Yalnız düşseymiş kaya inermiş buraya belki. Evet, şu karşı şeyi de göstereyim size. Akşam gerçi görüntüsünü almıştık. Karşıdan bir göstereyim neler var. Likya yolunun ikinci gününde yola çıktık. Kalabalık bir grup. Böyle arkadaşlarla ilerliyoruz patikalardan aşağıya doğru. Tabii rota Kirme şu an muhtemelen 1 kilometre var. Şu ölmüş arkadaşı da şuraya bırakıyorum. Şu an gerçi yokuş aşağı iniyor ya. Çok mutlu. Çok mutlu ama düşecek. Az daha mutluluğu sona eriyordu.
Öyle öyle inebiliyor değil mi?
<laughs> Evet.
Öyle bırakıyoruz.
Şöyle önümüzde kalabalık bir grup var. Ne güzel yürüyorsunuz böyle sizler. Sizler ne güzel yürüyorsunuz. <laughs> Dinleyelim mi biraz?
Ya.
Şey.
Hiç yorulmadık ama.
Yok canım.
Sen istiyorsun diye.
<laughs>
Önemli değil, hayatım.
Aniden çantayı bırakma, olur mu?
Kilosuz bir hayat düşünemiyorum.
Asya yolunu belirtmedim neyse.
Bizde bu iş, bizde. Deyip düşmen yok. Bir dakika arkadaşlar.
Gel. Trafik sıkıştı. Şöyle gelseydin ya.
Gel. Ay, gel.
Ben bir aşağı inip çıkmayı düşünüyorum da o yüzden.
Ahmet ablayı al.
Çekiyorum ama sorun olmaz değil mi?
İyi, sıkıntı yok.
Okey.
Beni çektiniz mi?
Ha, çektim çektim.
Nerede yayınlayacağım bunu?
Müzmin Yolcu YouTube kanalı.
Müzmin?
Yolcu. Evet.
Oradan Instagram mı?
Instagram'da var, YouTube'da var ama bunu YouTube'da.
Uncle, kısa bir yorum senden başlıyorum.
Ne diyeyim?
Ne bir şeyler de.
Yürüyoruz burada, kalabalığız. Serkan bayağı yavaş kamerayı tuttuğu için tabii, yoksa bayağı iyidir.
Sağ ol ya.
Ne diyeyim başka?
Ekibin en hızlısı.
Suat'la devam edebilirsin Serkan
Ekibin en hızlısı Serkan mıydı?
Serkan tabii canım.
Di Gonzales benim diğer adım.
Serkan tabii. Ona elektrik dökemez.
Çok dinleniyoruz ya. Vallahi erkeklerimiz lazım.
Adam bir elinde kamera, bir elinde sigarayla.
Dostum sen?
Şimdi ne konuşsam bilemedim. Zayıflarımı konuşsam, güçlerimi konuşsam. Yavaş yürüyen.
Ben de zayıfım hacı. Ya bak, ben videoyu ben editleyeceğim. Fazla zorlamayın. Sen ne dersin dostum?
Vallahi bu performansı kendimden beklemiyordum ama gayet iyiyim. Sırtımda yükümle. Gayet uzun ince bir yolda yürüyorum.
Tebrikler. Süper. Sofi?
Ben mutluyum abi. Bana hiç sorma ya. Ben biliyorsun. Çok keyif alıyorum. Yeni arkadaşlar. Eğlenceli bir ekip olduk galiba. Kaç kişiyiz ya bu arada?
Valla adam yoklama çekiyor, sana geldim.
Kaç kişi hakikaten?
Merhaba.
Onu geçtik galiba.
Dinleniyoruz.
11 kişi.
Makyajımı tazeleyemedim. Keyfim yok.
Normalde böyle değilim arkadaşlar gerçekten.
Makyaj çok kötü.
Her kamera karşısındakinin klasik lafı. Normalde böyle değilim aslında.
Bro, sen nasılsın?
Evet, ben de böyle değilim. Kesinlikle böyle değilim.
Senin renklerin, gözlerin renkliymiş lan, yeni fark ettim.
Günaydın.
Hadi ya.
Ha. Sana böyle bakmamışım demek.
Aslında bu arkadaşımız Norveç'ti. Buraya çocukluk zamanlarında gelmiş. <laughs> Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Yalan.
Bu zengin ya, otellerde geziyor. Zayıf halka. Sana geldim. Dur.
Zayıf Halka'nın tırnaklarını
Ama kırılmadı, sağlam yani.
Ay tırnağım kırıldı diyorsun yolda. Ay tırnağıma taş değdi.
İkimiz zayıf halkası benim.
Fazla zorlamayın beni.
Zayıf halka.
Serkan adaşım.
Hem adaşız hem toprağımsın. İyi denk geldik burada.
Hem de Giresun'muş.
Aynen. <laughs> Ne diyeyim, çok güzel ya, mükemmel bir parkur.
Tabii tabii, buradan inşallah.
Nice.
Ekip de bomba. Efsane bir ekip. Yürüyeceğiz işte bakalım.
Fatma. Var mı söylemek istediğin bir şey? Sen iyi gidiyorsun ha.
Terminator.
Evet.
Terminator.
Yürümeyi seviyoruz. Herkesi bekleriz.
Sen düz yolda uçuyorsun ya, en son 30 km hızla gidiyordun. Helal olsun. Var mı demek istediğin bir şey?
Merve.
Utandı Fatma.
Akşam mangal yapsak ya, barbekü partisi.
Evet Uncle. Hoşça kal.
Görüşürüz Serkan. Kendine iyi bak.
Mangal yapsak.
Bekle biz yolun sonunda.
Tamam.
Adamlar yolda sigara içiyor ya. <laughs>
Ne?
Yolda sigara içiyor adamlar. Şu kadın uçuyor. Hakikaten uçuyor. Senin ne işin var burada? Bir şey yok ki yanımda vereyim.
Çarpı var.
Buraya gitmeyeceğiz aşağı. Çarpı olan yerlere, nerede çarpı? Çarpı olan yerlere dalmayın. Özellikle koyular ki oraya girmeyin. Kedicik de burada ne işin var senin? Yemek yok ki, ne vereceğiz buna? Bunu aç, karnı aç. Karnı aç, buna ne verebiliriz? Yok bir şey. Yanımızda ne var?
Bende bir şey yok.
Ay, onda bir şey mi olmuş? Kırmızı aş
Ay yara. Yardım istiyor da ne yapacağız? Yine yapışmış ya.
Yolda bir kedi bulduk.
Gördün mü sen?
Peçete mi ıslak mendil mi?
Fark etmez abi.
Peçeteyle al istersen, şurada var.
Ya bunun karnı aç ya. Konser barbunya yemez ki bu.
Hani kene?
Helva var.
Burada var, burada yok, tatlı olmaz.
Helvayı iteleyemedik kimse ya.
Var mı ton balığı?
Var var.
Abi süper olur ya. Ben alırım size, hiç sorun değil. Her yerine yapışmış hayvan.
Ona yapabileceğim bir şey yok. Toplayamazsın.
Toplayacağım abi. Bunlar büyür.
Buradayız.
Korkma korkma korkma. Ya bu hayvana kanıyor ya. Abi nasıl alacağız? Ana burada da var.
Merve.
Of. Bu ne? Abi bunu iyi ayıklamamız lazım.
Göstersene.
Hayvanlara çok
Abo.
Hayvan hep kene yapışmış.
Kediye.
Hayvanı mı?
Hayvan.
Hi.
I am from.
Bu arkadaşlar yerli turist.
I'm from
Batman.
Georgia.
<laughs> Georgia'danmış.
Georgia.
From Batman.
Evet.
I want to walk.
Batman is my uncle de ya.
Yemek molası.
I want to walk. Let's go please.
Ya
Let's go.
Come on. Hadi geçiyoruz.
Arapça bilen var mı?
Süper.
Arapça bilen var mı?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Daim hazır.
Oo.
Çok hazır.
Evet. Çok hazırlar. Hakikaten çok hazırlar.
Kombinimiz de hazır.
<laughs> Kombin. <laughs> Kadın olunca da kombinler oluyor. O zaman çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yemek molası vermiştik bu arada. Herkes karnını doyurdu. Bu kadın hariç. Bu kadın yemedi.
Diyetteyim ben.
<laughs> Diyetteymiş. Evet Sofi. Gidiyoruz.
Biramı içtim.
Evet.
Ekmeğimi yedim.
Nice.
Çoraplarımı değiştirdim.
Tamam o zaman sen daha 20 kilometre devam bugün.
Kanka bilmiyorum ki ne kadar sürer. Ya yol böyle olsa sıkıntı yok da biliyorsun. Rampa gördün mü Anadolu gibiyim.
O zaman gidiyoruz. Go, go, go. Hadi gidelim. Go, go, go. Şu an Serkan'ı düşünemiyorum.
Yap. Beyler burası var ya, hayat kaydırıyor. Vallahi ağlayacak. Dostum azmala. İnsanlar çok yoruldu. Ha gel Fatma şuraya.
Başarılısın, inanıyorum sana. Sen neler başarmadın. Motivasyon
Merve nasılsın?
Çok fena. Beni buradan alsınlar. Yetkililere sesleniyorum. Beni buradan alsınlar.
Burada yetkili yok.
Yetkili birisi maalesef.
Geliyor.
Kolay gelsin. Hi. Have a nice day. Zorlu yokuşlarda yolda 12 kişi olmuştuk. Bir kişiyi bıraktık. Nerede bıraktık? Faralya'da bıraktık. Kelebekler Vadisi'ne inmek için ayrıldı bizden. 11 kişiyiz fakat ağlayan mı dersiniz? Küfür eden mi, isyan eden mi? İnsanlar hakikaten bu yola çok güzel olduğu için insanların YouTube kanallarında videoları izleyerek çıkıyorlar. Fakat umduklarını bulamadıkları için acayip küfürler. Ben neden geldim buralara diyenler. Faralya'dan sonra soldan Kabak'a çıkan 7 kilometrelik yol vardı. Ciddi bir yokuşu var ama. Oradan sonra da güzel bir yol. İstikamet Kabak. Herkes toparlandı. Ben oldukça keyifli gün geçiriyorum. Aslında herkes keyifli gün geçiriyor da bunu Kabak'a inince anlayacaklar. Daha bir mutlu, daha bir huzurlu. Yalnız keçilerin yeri bile ne kadar güzel ha. Manzaraya bak. <laughs> Şanslı.
Allah. Ay, aşkım. Ay.
Serkan şunu da tutsana çıkınca. Aa gidiyorum.
Serkan çeksene sen. Ovacık.
İki var ya.
Aman
Ne bir kilometreden fazla gideriz. Gideriz değil mi? Gideriz. Yolda el sallayalım. <laughs> Ne olur götürürüz.
Beni de çeksene ya. Evet. Tamam dostum. Buradan herkese selam.
Öndeki arkadaşlar yürüsünler. Otur otur.
Sofi in aşağı.
Yok İyiyim, iyiyim.
Düşersin. Çok sallanıyor ya. Evet ama yapacak bir şey yok.
Otostop çektiler, ben de bindim. Eksik kalmadım.
Ay manzara çok güzel. Baksana. Ben manzarayı böyle seviyorum işte.
Aha, çek.
Manzarayı ben böyle seviyorum.
Sofi çeviriyorum.
Muhteşem manzarayla açık havada büyük bir yolculuk. Biraz kaytardık yoldan. Biraz keyif yapalım dedik kabağa inip de. Buraya eğlenceyi seven arkadaşlar çok fazla. <laughs>
Evet. Baba iyi oldu, iyi iyi. <laughs> Hayatım kaydı, yürü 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 yeter. Gençler.
Onlar da sevinir şimdi burada duracak.
Ha.
Almanya gidince bak seviniyorlar. Yolculuk bitti.
Yolculuk bitti.
Buraya kadar.
Şaka yapıyorum.
Vallahi.
Lan biz şuradan dinlenecektik ya.
Baba teşekkürler.
Buradan devam.
Şu an çok aşırı mutluyuz abi. Böyle bir şey yok.
Çok iyiyiz abi.
Çok mutlu. Şu an çok mutlu.
Kollarımı amortisör. Kollarımı amortisör olarak kullanıyorum.
Kanka mutlu değilim.
Ne oldu Gamze?
Az önce mutluydum Gamze.
Offroad ya.
Niye yetişemedik hala diğerlerine?
Hakikaten ya.
İyi mi böyle gençler?
Süper.
Taklatmayalım da.
İyi misin sen?
Bekaretim gitti.
Aşkım sen iyi misin?
Ben aşağı
Vallahi sakın sakın. Serkan çantanı böyle koy.
Çanta var ya geriye doğru gidiyor.
Bebeğim sen de benim çantamı
Sofi. Yolculuk böyleyse ben varım. Yoksa gidiyorum ilk uçakla.
Hala
Geliyor mu?
Çantaları verin bari.
Az kaldı az.
Yetişir ama biz onlara yetişemezmişiz.
Bayağı geldi.
Bayır aşağı sürdük ya.
İn istersen bebeğin çantası yürüsen.
Beraber abi.
Ne gerek var?
Yok
Ben öyle bir şey demedim.
Ben çıkarken beklediğim sırayı kazandım.
Atmayıp sen.
Ay sana ya. Gerçekten.
Açayım, ben açayım. Haydi gidelim açayım. Haydi.
2, 3. Haydi, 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 haydi.
Kolunu çevirecek istiyorum.
Arkadan gelenlere yazık oldu ya. Hep toz ettik arkadan. Son durak mı?
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Dostum çok sağ ol be.
Sen ne istiyorsan sen.
Vallahi çok güzel iş yaptın. Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Ben inemem aşkım.
Biz aşağı mı yukarı mı?
Şu senin de
Öyle mi?
Beni alsanıza ya. Ben nasıl ineceğim?
Tut ellerini.
Tut.
Ben atlayamam, korkuyorum.
Gel. İyice sarıl.
Şu elindeki çubuk kimin?
Evet. İyice sarıl ama.
Vallahi
Elini bırakma.
Biri benim.
Gel gel.
Gamze'nin.
Evet, tut elimi. Haydi 1, 2, 3.
O zaman
Oley.
Ben kendimi geliştirdim. Bir tane.
Benim çubuk nerede?
Serkan'da var bir tane.
Olcay'ın çubuk nerede?
Tepesinde değil mi onun?
Yolculuk deneyimini alalım Merve.
Yani çok konforlu diyemeyeceğim ama o kadar uzun yoldan sonra bence mükemmel geldi.
Güzel geldi.
Biraz yani parçalandık ama bu yoldayız. Hep beraberiz.
Evet. Ahmet.
Gayet iyiydi. Biraz böbrekler Şey oldu ama
Mutlusun. Taş gitti, her şey gitti. Gamze.
Efendim?
Gel buraya. Ne?
Benim ağlamadığım tek yoldu.
Nasıl?
Çok güzel. <laughs> Çünkü ben yürümüyordum.
Hiç
<laughs> Çok güzeldi.
<laughs> İyi bakalım. Serkan, nasıl keyif aldın mı?
Çok keyifliydi ya.
Çok...
Biraz hile yapmış olabiliriz ama.
Oğlum ağzıma sıçıldı lan.
<laughs> Böbrekteki taşlar düşmüş olabilir.
Ağzım bacaklarım var, keşke yürüseydim.
Vallahi.
Ah.
Neyse, rakiplerimize egale ettik.
Vay anasını.
Gamze herkese böyle noodle tatmamak istiyor.
Gamze aç.
Herkes aç gerçi de.
Şimdi safları biraz...
Bak bak Merve'ye bak, Merve'ye hareketlere bak.
Şov yapıyor şov.
Evet şu an.
Şu an bu açık mı?
Evet Serkan. Oley.
Kapattım bebeğim. Ay benimkinin şeysi daha güzelmiş ha.
Afiyet olsun.
Bak kaynıyor.
İlk kez tüpümü kullanıyoruz.
Evet.
2 yıl önce almıştım. Şu anda kullanıyoruz.
İlk kez burayaymış artık.
Evet, makarna yapacağız arkadaşlar.
Öyle bir şey aldığım zaman bitirmek için herkesin o yemeğini pişiriyor.
Aa.
Bir küçük tüpü var.
Allah. Aa.
Neydi?
Olmadı.
Sigorta kaldırıyorlar. Aynen duşların ikisi doluyken.
Serkan. <laughs> Evet ya. Suat ne yapıyor burada?
Yarısını yedirdin ona.
Suat aşçı bu akşam.
Ben galiba aşçıyım. Aynen.
Aa, harbiden aşçı.
Ha şey soğuk mu zaten?
Çok iyi tutarım.
Evet.
Ben çok iyi tutarım.
Şu an
Ama bir şey değil mi? O buna yetmeyebilir ha.
bakın şöyle bir makarna pişiyor da.
Oğlumla beraber.
Kaynıyor şu an. Ben şunu bir karıştırayım.
Evet.
Serkan sen tutuver.
Tam kamp yemeği var yani. Müthiş.
Şey yapabilirsin. Onlar İzmir'de.
Hala sıcak.
Onlar derken
Gamze gel beni de ye be.
Vallahi yiyeceğim doymam. Varsa koy koy.
Dolu gibi.
Bu efor sarf ettim ben. Bayağı yorucu.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Tabii geri alman lazım. Haklısın.
Ondan sonra şey yaparız.
Bir litre, bir litre var mıdır bu?
Ya bir şey. Sofi'cim ne yapıyor burada ya?
Ampullük yapıyorum.
Kanki geldi elektrik.
Biliyorum bir daha gidecek. Bir de sürekli aç kapı aç kapı.
Saçların efsane yalnız ha.
Şampuanı görünce.
Gördüğünüz gibi yemek, muhabbet, sohbet.
Ben dedim ama erir onun içinde.
Ahmet uçuyordu az önce.
Ya.
Bilmiyorum ki.
Karizmam çizildi ya.
Ne bileyim sen böyle gelsene. Ya da
Ay.
O da bu kez.
çok şey yapmayın bence.
Kaşık, çatal, bıçak.
Sen hareket etme bence. Sen
Normal var mı? Ha şey.
Ne istersen var.
Dengesi değil mi?
Ha?
Dengesi değil mi?
Dubai yok.
Gel buraya.
Bir şey yok. Ha, teşekkür ederim.
Şey yok.
Bak tadına bak gel. Bildiğin
Ben gidiyorum yoldayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Kolum ermiyor.
Dikkat et, dikkat et.
Evet.
Uçak geldi geldi. Bitti. İsteyen var mı? Vardır illaki de var.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok
Yanıyor.
Şu an iyi seviyeye geldi.
Değil bu
Evet değilmiş. Beni doyurdu Gamze sağ olsun ya.
Kaç dakika oldu?
Uçakla yaptı böyle ağzımı açtım.
5 dakikası daha var.
İyi bakalım rehbere.
Garanti Bankası.
Aşko sen ver onu bana.
Bu niye
Şu kaşığı versene. Şu kaşığı.
Onu bence kısa.
Ver ben koyacağım.
Daha olmaz mı?
Aman yavaş. Dur.
Bu da sesi var.
Kirpiklerim çok güzel çıkıyor.
Nereden biliyorsun?
Güzel çıkıyor.
Anam biram düşecek dur.
Dur abi.
Ya benim orada bir var.
Tam buğday değil miydi bu ya? Yer bunu.
Fatma. Yaşıyor musun?
Mandalina suyu aldık içerisi.
Nasıl keyifler?
Elmanın üstüne.
Ben yiyeceğim.
Okey artık.
<laughs> Bravo.
Onu ne yapalım?
Kimin sigarası? Çok iyi.
Ben buradayım ya. Baksana zaten.
Ne yapıyorsun?
Bana.
Ya Suat ya.
Ne o?
Ben alayım.
Beni mi çekiyorsun?
Herhalde.
Tamam, bu da tamam. Ver onu bana, ben hallederim kardeş. Ver.
Uncle adamdır.
Önünüzü alın.
Ver onu bana. Ben hallederim. Açacak var diye bende.
Mesnevi'den ders aldık biz arkadaşlar.
Bunu götüreceğim.
Mesnevi mi?
Tamam.
Yedin mi?
Ay şu getir bakayım.
Suat.
Ha ben
Var mı arkadaşlar?
Var kanka. Al.
Çocuğun çatalını aldım ben.
Ha özür dilerim.
Nasıl böyle bir insan nasıl arkadaş olabiliyorsun?
12 tane çatal aldım ben.
Arkadaşlar şu an Kabak'tayız ve bu akşam grup ayrılacak. Yarın 5 kişi kalacağız. Ve şu arkadaş, şu arkadaş, şu arkadaş, şu iki arkadaş ve bu arkadaş bizi bırakacaklar daha doğrusu. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Haziran'da kavuşmak dileğiyle kaldı.
Haziran'da yeniden görüşmek, kavuşmak, yeniden yürümek dileğiyle. Özellikle Gamze. Yeniden yürümek dileğiyle. Arkadaşlar yarın ayrılıyoruz. Yarın ayrılıyoruz.
Abi döndü. 3 saat konuşmuyorum
Niye döndü bu?
Son şeyinizi çekemedim.
Evet.
Oha.
Yok.
Olga'yı çok seviyorum.
Arkadaşlar tanıştığımda çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Hakikaten. Fatma sen bizimlesin zaten. Sen daha dur.
Doğru.
100 bin bekarlar takip etsin.
Evet. <laughs> Evet. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederiz her şey için. Gerçi biz Ahmet'le beraber bizimle. Furkan da bizimle.
Ahmet Serkan gelmiyor ama.
Suat geliyor mu?
Gelmiş.
Aa gitti. Evet Serkan da bizimle.
Yok lan ben değilim.
Şey pardon bu gidiyor. Bu ağlıyor, bu gidiyor, ölüyor.
<laughs> Yolunu
Suat'cığım da bizimle.
Suat her daim.
Suat'la Üsküdar'da içeceğiz ya. Kadıköy'de.
Üsküdar'da içemezsin.
Evet İstanbul'da buluşup.
Çok Muş'ta çıkartırım abi, boş gezmiyorum.
Kadıköy'de.
O zaman görüşürüz. Kaçıncı gün bugün? İkinci günü bitirdik.
3.
Hayır yani Kayaköy saymıyoruz. Likya'nın başlangıcından itibaren ikinci günü bitirdik. Görüşmek üzere yarın sabah. Hoşçakalın.